Anlaşıldı.
Olay akşam saatlerinde Selçuklu ilçesi Esenler Mahallesi Çevre Yolu Caddesi üzerinde bulunan alt geçit köprülü kavşakta meydana geldi. Aykut H. iddiaya göre aralarında daha önceden husumet bulunan kişinin Merkez Selçuklu ilçesi Yazır Mahallesi'nde bulunan evine gitti. Burada ikili arasında çıkan tartışmada Aykut H. yanında bulunan tabancayla tartıştığı kişiyi bacağından vurarak olay yerinden kaçtı. Yaralı sağlık ekiplerince hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Olay sonrası çalışma başlatan polis ekipleri kaçan şahsın ailesinin bulunduğu eve gittiği ihbarını aldı. Bunun üzerine Selçuklu ilçesi Esenler Mahallesi'nde bulunan adrese sevk edilen ekipleri fark eden Aykut H. kaçarak cadde üzerinde bulunan alt geçit köprülü kavşağın bariyerlerine çıktı. Aykut H. olayda bir kişiyi yaraladığı tabancayı başına dayayarak polis ekiplerini yanına yaklaştırmadı. İntihar girişiminde bulunan şüpheli yaklaşık bir saat sonra ikna edilerek gözaltına alındı. Cadde üzerindeki trafik akışı bir süre sonra normale döndü.